Evet, yeni videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır çekeceğim çekeceğim diyorum ama çok sürekli linçlenirim diye falan korkuyorum. Ben sağlıklı beslenmeye başladım çünkü çok kilo almışım yine. Zaten short videosu olarak günlük ne yediğimi paylaşıyorum. Böyle birazcık sohbet amaçlı da yemek yerken video çekeyim dedim. Kaşığı nasıl tutuyorum kalem gibi. Öyle bakalım nasıl, yani ilk defa böyle bir video çekiyorum. Heyecanlandım birazcık. Neyse. Bu arada kendime köfte yaptım. Bir tane tam buğday ekmeğiyle birlikte yiyeceğim. Öncelikle geçen gün Instagram'ıma soru butonu bırakmıştım. Oradan sorular vardı birkaç tane. Onları cevaplamak istiyorum. Şey demişler, kaç yaşındasın, okuyor musun filan. Okuyorum. Antalya Bilim Üniversitesi Ameliyathane Hizmetleri 2. sınıf öğrencisiyim. 22 yaşındayım. Antalya Kemer'de yaşıyorum. Kamera video sürekli kesik kesik olacak. Çünkü benim telefonun kendi kamerasında sıkıntı var. Orada sesim bulanık çıkıyor. Ben Snapchat uygulamasından çekiyorum. O da belli bir süre çekiyormuş. Hızlı hızlı konuşacağım. Kusura bakmayın, video böyle olacak. Telefonumu şeye götürdüm, yaptırmıştım ama tekrardan aynı şekilde oldu. Anlamış değilim ya. Gerçekten. İnsanlar bir de bana mikrofon al falan diyor. Arkadaşlar şu an mikrofon almam birazcık şey olur. Daha yolun başındayım ya. Ay bu sinekler ne ya? Eskiden bıçak mı vardı? Herkes elle yiyordu. Şimdi elle yiyeceğim, linçleyeceksiniz beni de. Öyle siz bana, ben size bakayım. Soru. Gelecekteki planlarım ne? Benim en çok istediğim şey okuyup, gerçekten okulumu bitirmeyi çok istiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmak. Hiç kimseye bağlı kalmak. Bu atıyorum ailen olsun, ilerideki eşin olsun. Hani ben kendim, yani kendi ekonomimi kendim kazanayım. Bunu en çok istiyorum. Hele bir kız çocuğu olarak. Kesinlikle kız çocuklarınızı okutun yani. İleride çok zengin olursam öyle bir vakıf kurmayı çok istiyorum. Şimdi şey diyecekler, yanına niye peçete almadın, cart curt falan yazacaklar. Evet. Öyle. Biri sorularda şey yazmıştı. Hangi kardeşini daha çok anlaşıyorsun? Hangi kardeşini daha çok seviyorsun? Arkadaş bu 5 parmaktır. 5 parmak hiçbir ayrım yapılmaz. Hepsinin yeri aynıdır. Hani ayrım yapamam. Her kardeşim benim için aynıdır yani.
Siz ayrım yapabilir misiniz? Ben yapamam. Bu arada diyetteyim ya. Salataya nar ekşisi koysam nasıl olur? Şimdi yok ya. Sanki değişik geliyor tadı ya. Bu ilk yemek yerken videom. Kesinlikle hatalarım olmuştu. Yani utanarak yiyeyim. Yani şu an o kadar şeyim ki kameraya bile bakamıyorum. Affedin bakın. Bir anda geliştiren ben çekeyim dedim. YouTube'a nasıl başladım? YouTube'a okuluma destek olsun diye başladım. Hani dediler ki YouTube'da para var. İzlenmelerden para kazanıyorsun ama bir ben göremedim yani. O kadar video falan yükledim ama şu an yaklaşık 1 dolarım falan var. Para bulmadı. <laughs> 1 dolar mıydı? Tam 1 dolar olmayan insanlar da var ama bu kadar az olduğunu beklemiyordum. Hem de o kadar sosyal medya kullanıyorum kaç yıldan beri. Başka yerlere de geçtim sürekli. Çünkü o TikTok'ta mesela hep aynı yerdeyim. Benden daha sonra başlayan insanlar daha çok güzel yerlere geldi. Ben gelemiyorum. Demek ki bir yerlerde hata yapıyorum. Başka yerlere de geçmek gerekiyor. Bir de burayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz. Sosyal medyanın bana kattıkları, böyle bir soru sormuştu. Sosyal medya bana gerçekten çok güzel dostluklar kattı. Çok güzel şeyler kattı. Herkes şey der, sosyal medya insanlara güvenme falan diye. Ben bilmiyorum, benim için çok farklı. Mesela buradan kalkıp ta İzmir'e arkadaşımla hiç görmedik. Sadece sosyal medyadan birbirle konuştuk. Onun evine gittim kalmaya. Hani çok güzel dostluklar. Mesela Gizem'i yolda gördüklerini falan çeviriyorlar. Biz evine çağıran o kadar çok insan oldu ki. Bilmiyorum, sosyal medyada çok güzel yanlar kattı. Tabii ki de kötü yanları da var. Şimdi onları da anlatacağım. Sosyal medyada ben şunu gördüm kötü yanlarını. İnsanlar birbirlerini sevmiyor. Ama birbirlerinin yanında birbirine gülebiliyorlar yüzlerine. Ben bunu kesinlikle katılamıyorum ya. Bu bana göre hiçbir şey değil yani. Ben bunu yapamam. İnsanlar bunu yapıyor. Bence bu sosyal medyanın kötü yanı. Kötü yanlarından biri de yani o kadar çok pis insan var ki <clears throat> bana sürekli yorumlarda yazılan az ye, mide ameliyatı ol, yok kaşların eşit değil, boyun kısa, kilo almışsın, oran böyle buran şöyle, bu sosyal medyanın kötü yanları. Hani kafama takmıyorum desem bile takıyorum. Takıyorum yani. Çünkü bilmiyorum, takıyorum. Eleştiriye açık bir insanım. Eleştiri var, eleştiri var, hadsizlik var. Her şeyi söylüyorsunuz. Bilmiyorum, bu sosyal medyanın kötü, çok yanı, kötü yanları var ya. Video çekeceğim diye yemek yemeyi unutmuşum. Hemen yiyoruz.
Gizem geldim. Kendini belli etmesi gerekiyor. Kendisi video çektiğinde bize diyor ki sessiz olun. Kesinlikle ses yapmayın. Ama biz yok yani. Videoyu durdurdum, gittim Gizem'e yardım ettim bir de ya. Dışarısı çok sıcak. Saat 6 falan, ona rağmen sıcak yani. Antalya'da yaşamak <laughs> gerçekten herkes yaşayamaz burada. Böyle bakışıyoruz. Hayalim var mı? Sorusu.
Kaldı mı yerde?
Hayalim zayıf olmak. Çıtpıtı bir kız olmak.
Bu niye böyle?
10 defa Snapchat'ten çekiyorum. Kendim kameram bozuk diye böyle bölüp bölüp çekiyorum. Fakirlik böyle bir şey ya.
Ay şey çıkmış.
14 14 Pro Max'imiz yok ki.
Çok mu daha işi?
Hayır, bitireceğim tabii videoyu birazdan. Ne konuşacağımı unuttum ya.
Baba niye yemek yapmadın?
Ay ay arkadaşlar ya.
Ne salonu niye? Çık yukarı da çocuk banyoya girsin.
Ay. Bu arada ben YouTube'da nasıl, ne tür içerik çekeceğimi bilmiyorum.
Ne salonu?
Biri onu çek diyor, biri bunu çek diyor. Sizce bana ne tür videolar yakışır? Gizem'le ikna edip Gizem'le mi çeksem? Kendim böyle yemek videolarımı çeksem, tarif videolarımı çeksem bilmiyorum. Bu arada YouTube'dan vergi veriyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kaç gündür uğraşıyorum. 2 defa gittim vergi dairesine. Bir kere daha gideceğim. Hani uzun bir iş. İnşallah her şeyin hakkını veririm. Ay okul açılacak. Biraz heyecanlıyım. Ayın 11'inde mi 18'inde bizim okul açılıyor. Bir de benim okuluma karşı o kadar çok insan var ki bunu. Ay ya bir git bir gel bir git gel. Gerçekten çok zorlayıcı oldu. Şöyle düzelteyim. Video belki kısa olmuştur. Sustuk böyle bakıştık. Ama yine de izlersiniz inşallah ya. Video böyleydi. Çok saçma oldu biliyorum. Belki izlenmeyecek. Çünkü izlenmiyor genellikle videolarım. Birileri izler diye atıyorum. Çünkü burada yükselmek istiyorum gerçekten.
Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Buraya kadar gelmek de bir lüks yani. Herkes gelmiyor buraya kadar. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bye bye. Bu arada şunu söylemeden gitmeyeceğim. Benimle birlikte diyete başlayan varsa bana Instagram'dan falan yazsınlar. Tartı videosunu falan bakalım. Before after falan yapalım böyle kızlarla toplayacağım. Bunu paylaşırız. Ben bu hafta kaç kilo vereceğim bilmiyorum. İnşallah böyle devam ederim.
Kızım, ağrı kesici lazım bana, tamam mı?
Ben yapıyorum yapıyorum sonra bırakıyorum. <laughs> İnşallah bu sefer bırakmam.